Ölümümün gölgesi aşiretin üzerine düştüğünde sevdiklerime ne olacak? Bir kalbe çok kişi sığar ama ruh birine aittir. Peki benim ruhum kime ait?
Sen, ben, çocuğumuz çok mutlu bir aile olacağız.
Sen öleceksin ki ben yaşayayım.
Canımı alacaklarsa alsınlar.
Bu çocuk farklı. Mert bir çocuk. Bırak gitsin.
Serhat'ı ben mi boğum?
Yapar mısın?
Ben Serhat ya sessizce ölüyorum bugün.
Halife dizisiyle ilgili çok güçlü sızıntılar ortaya çıktı. Ancak bu bilgiler henüz kesinleşmiş değil. Sızıntılara göre Serhat yaklaşık bir ay sürecek bir komaya girecek. Bu süreçte yaşanacak önemli bir zaman atlaması, ilişkilerin dengesini değiştirecek ve hem saray içinde hem de dışında tüm taşları yeniden yerine oturtacak. Her şeyi altüst edecek asıl şok ise Ziya'nın gerçeği Yıldız'a açıklamasıyla yaşanacak. Buna göre Yıldız ve Melek'in kardeş olduğu ortaya çıkacak. Bu durumda Yıldız'ın Serhat'la yaptığı evlilik, dinen, geleneklere ve örf adetlere göre geçersiz sayılır. Bu gerekçeyle Yıldız'a tamamen geri çekilmesi yönünde baskı yapılacak. Özellikle Melek'in varis olacak bir çocuk taşıdığı ve bu çocuğun ailenin itibarını ve gücünü yeniden kazanacağı iddia edilecek. Gerçeğin ortaya çıkmasıyla Yıldız, ayrılma kararı alacak. Yıldırım ona Kanada'ya giderek eğitimine devam etme fikrini önerecek ve tüm evraklarını hazırlayacak. Böylece Yıldız, kaçmakla yüzleşmek arasında zor bir seçimle karşı karşıya kalacak. Sızıntılara göre Yıldız bu teklifi kabul edecek ve gerçeğin acısını ve aşkın sessizliğini yanında taşıyarak saraydan ayrılacak. Bir yandan iki aile arasında barış sağlanması için bir girişim olacak, ancak bu uzlaşma oldukça sert ve karmaşık şartlara bağlanacak. Zorluklarına rağmen aileler bu şartları kabul etmek zorunda kalacak. Melek ve Yıldırım cephesinde ise, Serhat'ın tedavi sürecinde üniversite yıllarına dayanan bir geçmiş yeniden gündeme gelecek. O dönemde Yıldırım'ın Melek'e verdiği psikolojik destek, aralarındaki bağı güçlendirecek ve ilişkiye daha derin bir duygusal boyut kazandıracak. Hicran karakteri içinse son derece tehlikeli bir dönem başlayacak. Onu takip eden kişinin ortaya çıkmasıyla, bunun aslında eski eşi olduğu anlaşılacak. Bu dönüş, Aşir ile doğrudan bir çatışmayı tetikleyecek ve dizide yüzleşmelerle dolu yeni bir dramatik hattın kapısını aralayacak.